Evet, Köfteli Yusuf. Evet, şimdi bakımdan çıktık. Bazı abilerimizden ücretsiz işçilik olmasına rağmen para aldılar. Bu motoru, bu videoyu Hero Önder Motor'a göndereceğim. Hero Motor Türkiye'ye göndereceğim. Ücretsiz işçilik, ücretsiz yağ değişimi olmasına rağmen ekstra para aldılar. Bu video hakkında bunları yeniden tek tek detaylandıracağım. Abi senden ne için para aldılar?
Zincir germek için. 100 lira.
Zincir yağı şey için 100 lira para aldılar.
Zincir 100, yağları 100 lira.
Zincir yağı için 100 TL almışlar bu abiler. Senden ne için para aldılar?
Abi benden orta sehpaya bir tane kauçuk şey yapıştırdı. Değmemesi için zincire. Zincire değmemesi için kauçuk bir şey yapıştırdı. Bir de ne yapmıştı başka? Amortisöre baktı. Amortisörün bozuk olduğunu söyledi. Yan elcik takozu, sol elcik takozu kırık. Onu yapıştırdılar. O da yolda gelirken tekrar sallanmaya başladı. Onun için de benden 100 TL işçilik aldılar. Bir de vidalarımı sıktılar.
Yani
Parayı benden aldılar. Bence beni çek.
en çok parayı veren grup başkanımız, çünkü en çok kazanan o. O yüzden en çok parayı ondan aldılar.
Şimdi şöyle oldu. Genel bakımın haricinde santrifüj filtresi dediğimiz kaset filtre diye bilinen filtreyi söktü arkadaş. Onu kontrol etti. Filtrem tertemiz çıktı bu arada. Onu da söyleyeyim.
Çok iyi.
Motor 6000'de. Filtre tertemiz. Kontrol edip geri taktı. Artı hidrolik yağında bir eksilme olduğu için hidrolik yağını ilave yaptı. Filtreyi söktü taktı işçiliği artı hidrolik yağına ilave ettiğinden dolayı bir ücret talep etti. Normalde 1200 liraya yapıyorum abi dedi.
Sizden ne kadar aldı toplam olarak?
Kavga dövüş 800 TL'ye hal bağladık gibi oldu yani biraz.
Bu işlemlerin hepsine 800 TL para verdiniz yani.
Aynen. Ya 6000 bakımını yaptım. Artı bu bahsettiğim konulardan dolayı da 800 lira fark çıkarttı bana. Ben de onu vermiş oldum. Durum bu.
Yani biz de İznik'e gelme sebebimiz aslında Hero'nun yaptığı kamp mega servis günlere yararlanarak ücretsiz yağ değişimi ve ücretsiz işçilikten yararlanmak için biz de Bursa merkezden kalkıp kilometrelerce sabah yol geldik ve böyle bir durumla karşılaştık yani.
Evet, evet. Hero'yu aradığımızda Hero tabii ki şey olmayacağını, burada fabrikayı da aradık. Herhangi bir ücret talebi olmayacak diye telefonla mutabık kaldık ama bu arkadaş farklı biriyle görüştü Hero'dan yine. O görüştüğü kişi de Yani ne konuştular bilmiyorum ama neticede bizden bu parayı aldılar yani. Talep ettiler.
Anlıyorum. Neyse sağlık olsun diyelim.
İznik Bay Moto.
İznik var mı? Zaten evet, daha önce videoda gösterdim.
Yani gelmeyin.
<laughs> Gelmeyin kısmını keseceğim abi. Oraya koymayacağım ama ben bu videoyu Hero Motor'a göndereceğim yani.
Gelmeyin. Gelmeyin yani.
Abi sizlerden ücret alınan, şikayet olan bir şey var mı?
Şimdi bak şöyle bir problem var.
Memnun kalan. Hero Motor Türkiye'ye gidecek.
Ben de 6000 bakımını yaptırdım. Ben sadece yağını değiştirdim. Ama diğer servis dedi ki ben 6000'de zaten yağ filtresini değiştirdim, temizlemiyorum dedi. Bu adam da diyor ki ben temizlenmedi diye yazarım. Ama senin bakman zorunda olduğun bir nokta orası mesela. Orada şimdi yarın öbür gün bir problem çıkarsa nasıl sulh olacağız Hero'yla?
Evet.
Kritik konu.
Yani şimdi orada problem var yani.
Doğru.
Orada bir sıkıntı var. Hero bu işi bir standarda dökmesi lazım servislerde.
Aynen öyle. Aynen katılıyorum.
Kimi açıyor, kimi açmıyor. Bir de yağ markaları sürekli başka. Her servis farklı marka yağ koyuyor.
Şu an burada hangi marka kullanıldı?
Ya o ne olacak?
Castrol. Yok, petrol ofisi.
Hayır, Petrol kullanmış.
Petrol Ofisi. Şu an benim bildiğim kadarıyla güncel olarak Hero Motor Türkiye Castrol yağı geçmiş olması gerekiyor.
Castrol kullanıyorlar gezi servisi.
Petrol ofisi kullandı. 1.2 litre yağ attı her motora.
Aynen. Burada büyük ihtimalle Hero Motor Türkiye'nin bir bayisi olduğu Bay Moto bu durumda şu an eski yağları kullanaraktan bizim motorlarımıza hizmet vermekte.
Karıştırmayalım. Bir, eski yağ değil. Biz X-Trek etkinliğine katıldık.
1,5 var mı? 1,5.
Bana Hero Motor yeni yağ gönderdi. Orada kullandığı yağdan gönderdi.
İki tane 1,5 var dostum bizde.
Castrol'ün.
Biri buraya, biri buraya.
Evet.
Bir abi, bir döner kimin?
Az önce bizim motorlarımıza koydukları yağdan gönderdi.
Tamam. Zaten şu an yeni motor yağı Castrol.
Bir döner, bir döner.
Ben de Castrol koydurdum.
Hero Motor'un bir yağ standardı yok muhtemelen. Ne bulursa onu gönderiyor gibi bir şey algılanıyor burada.
Anladım. Sürekli değişiyor yani aslında yağ şey. Tamam, teşekkürler. Herkese afiyet olsun.
Sağ ol, beraber olsun.
YouTuber arkadaşı da burada yakaladık, burada çekim yapıyor.
Evet.
Şimdi etabı anlatıyoruz. Şimdi buradan yemeği yedik abi.
Yemeğimizi yedik önce. Hazırız.
Serviste de <laughs> biraz memnun, biraz memnun değil.
Karnımızı doyurduk.
Servisten de ayrıldık.
Servis şöyle şöyle, ona şikayetlerimiz var yani servis konusunda.
Aynen, servisle ilgili problemimiz var. Şimdi buradan Selöz'e doğru gidiyoruz. Selöz'e gelmeden sol taraftan ayrılacağız.
Tamam.
Sonra köy yoluna gireceğiz. Oradan Fındıcak köyüne gidiyoruz. Fındıcak köyünden sonra bir etap artık ayrılırsa Ericek tarafına, Bursa Doğu'da oturanlar o taraftan ayrılacak. Ondan sonra ekibi yine ikiye böleceğiz. Hard arazi isteyenler, <laughs> yoldan gitmek isteyenler. Acemileri yoldan göndeririz. Hard ekibiyle de araziye gireriz.
Arazi nereden çıkar en son rota?
Arazinin hardlığına bakacağız. Ekip ne kadar hardsa o kadar daha hard <laughs> etaplar var orada. Problem yok. Öyle devam edeceğiz. <laughs> Hard ekiple hard rotalardayız.
Pekala, grubumuzun ismini hakkını vereceğiz diyorsun yani.
Bakalım inşallah göreceğiz. Bu grupla ilk defa hard süreceğiz. Ne kadar...
Ben de bu grupta ilk defa tanışıyorum. Ne kadar hard olduğumu kendim göreceğim. Bakalım hani ne kadar dayanabiliyorum.
Aynen. Herkes birbirini tartacak şimdi.
<laughs> Görüşürüz yolda.
<laughs> Hadi görüşürüz yolda inşallah.
Evet, şimdi araziye geldik. Hadi bakalım. Arazi sürüşü.
Oğlum tekerleğim patlak gibi. Tekerleğim patlak gibi çok sarsıyor.
Hı.
Bir de hani ufacık bir çukurdan geçtim tokurt diyor. Sanki şeyden janttan çıkmış gibi de bir şey yok.
İleride istiyorsan bakayım ben de.
Ya yol çok bozuk, o yüzden şey yapıyor. Değil mi? Kameraya çok güzel geldi yani. Herkes frene döndü. Tamam. Dik dönelim.
Hoppa, Kadir abi düştü. Kadir abi düştü.
Abi yardım. En arkada kim varsa yardım.
Ortası düz değil mi orası? Düz. Dur, CRF geliyor.
Arkadaşlar yolda bir bak, burası normal yol. Şu an yere göre. Burası varsa buradan ana yoldan emniyetten gidebilir. Burası normal. <laughs> Burası normal.
İyi misin Kadir abi?
Bak burası
Yok yok, sıkıntı yok. Durmasaydım şeye düşürdüm, yatırdım.
He.
normal yol. Daha sert çamurlu olan yerlerimiz var.
Abi sen şu motorun önündeki yazıyı gördün mü?
Bak abi.
Gösterir misin abi camdaki?
Tamam abi, yardım edeceğiz hep beraber birbirimizi çekeceğiz.
Yani.
Biz zorunlu bir mola verdik. Kadir abi düşünce. Yani yükseklerde bir yerdeyiz. Evet, şimdi Ercek Tepesi'ndeyiz. Ercek Gölü'nün üzerlerinde bir yerdeyiz, dağlarda. Bazı yerlerde kar var, bazı yerlerde buzlanma var.
Beyler devam.
Çamur. Şu an Hero grubuyla burada bir ufak bir mola. Ve bu kadar.
Beyler giderken herkes arkadakini gene kontrol etsin, tamam mı?
Ben yokum ha.